On iki aynı düştü.
Düşmeden kayın, tamam mı? Hı.
<laughs> Aynen.
Kay kay kay.
Düşmesin diye. Hadi.
Oradan mı kayacaksın oğlum? Hadi git kay oradan.
Heh, insan var mı diye de bekliyor. Dur.
Anneciğim.
Hadi bakalım, çok yavaş tutunarak.
Çok komik o kaydırak.
Aa, <laughs> çok güzeldi. Sarı kaydırağı çok mu seviyorsun sen?
Evet.
O da mı? Hadi bin oradan.
O kaydırak.
Hadi bin.
Masalcığım gel.
O kaydırak bilmiştim ya oradan kaya kaya.
Evet. Hadi bin.
Hayır, oradan kaymıyoruz aşkım. Orası, orası yürümek için.
Oradan yürüyeceksin.
Oradan kaymıyoruz.
Kalk, yürüyeceksin oradan.
Çok diyor.
Kalk.
Hadi kalk kalk.
Çok diyor.
Tamam, bir şey olmaz, kalk hadi.
Hadi kay bakalım. Hoppa.
Düşmedin değil mi?
<laughs> Düşmedin, düşmedin hadi.
Ben çok iyi kaydım.
Aferin. Kardeşin tarafına gel. Bekle ama bekle.
Hadi kay bakalım. Oh be, çok hızlı. Hadi tutunarak kay ama, tamam mı? Bak ben seni tutmayacağım. Tutunarak kay.
Şuraya. Hadi bakalım Teddy ile birlikte.
Baba git bana oradan gidebilirim bak. Bana.
Aferin, çık oğlum.
Hadi hop. Aa, Teddy hoş geldi. Sen de şimdi.
Baba beni tut.
Ben buradayım, hadi gel.
<laughs> Baba işte baba ben kaydırakta oturdu.
Hoppa. <laughs> Al. Al aşkım.
Hadi kay oğlum.
Zaman kalıyor baba.
Kay bakalım. Hadi. Hı hı, kay. Hadi bakalım. Hop. Aferin.
Anne,
Hadi sallanalım biraz da. Hangisine bineceksin? Turuncuya mı sarıya mı? O turuncu.
ama bir de ama.
Niye binmeyeceksin mi?
Hadi sen bin bakalım.
Hadi.
Hepsi güzel otur.
Hadi.
Anne bana bak işte gidiyorum.
Aferin. Aferin.
Hadi ne öyle çekmişsin?
Çok güzeldi. Nereye gidiyorsun?
Tamam.
Aynen. Teddy yine kaydı.
Karşıda ağlamak var.
Uhu, Masal da kaydı.
Karşıda ağlamak var duydum. Karşıda ağlamak var.
Evet, ambulans geçti.
Ben ağlamak beni de biliyorum.
Uhu. <laughs> Hadi Emirhan, Masal sen de aşkım.
Yani bebek ayağa kalktı mı?
Evet, o da kayıyormuş. Hadi sen de git kay. Hadi.
Ben duran karşıdan
Tamam.
Bekle oğlum. Allah illa tırmanmadan çıkıyor.
Aynen.
Hadi gel.
Hoppa. <laughs> Oradan değil ama.
Hayır oradan çıkmıyor. Oradan.
Oradan değil, öyle değil Emirhan. Çok ayıp. Hayır.
Buradan çıkmıyorsun.
Merdivenlerden çıkacaksın, tamam mı?
Oradan gelmiyor.
Aa, Teddy yine kaydı. Hoppa. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Evet.
Şimdi oraya bineceğim.
Salıncakta sallanacaksın mı?
Ama gidiyor, gidiyor.
Hı? Teddy mi? Tamam hadi. Yar sen şey Emirhan'ı getir, o da sallansın.
Emirhan gel sallayalım seni gel.
Ay sen Teddy'yi mi sallayacaksın?
Evet.
Hmm, hadi bakalım.
Evet. Ama dur, dur, yavaş.
Tamam yavaş sallayacağım ben seni.
Ben ama beni de yavaş.
Hadi bakalım sen de bin.
Tamam başkan beni yavaş.
Ay Teddy'mizi de sallıyoruz.
Gel ben seni bindireyim. Şimdi.
Çok mu istiyormuş o da sallanmak Masal?
He. Tut onu.
Çok mutlu oluyor o da senin gibi.
Evet. Şimdi bak bunlardan tutacaksın.
Ne oldu? Ay ay. Çok nazlısın.
Geçti. Bak Teddy gülümsüyor.
Hadi gel sallayalım oğlum seni gel.
Ay Teddycik çok sevinmiş Masal.
Küçücük sallayalım. Sonra mı?
Bak nasıl gülüyor.
Tamam. O da güzel mi olsun? Hadi gel bakalım. Tutun şimdi buradan. Şunlardan.
Baba benim burnum acıdı.
Bak. Evet.
Geçecek aşkım, geçecek.
Yavaş yavaş sallıyoruz değil mi?
Tamam. Evet.
Yeter mi?
Geçecek bebek.
Evet.
Ama biraz sallan be.
Tamam bu.
İnecek mi?
Masal. Ay bak ne kadar güzel.
Hadi in.
Bana bu da demiş. Baba beni acıdı.
Sallanacakmış Masal.
Evet, Teddy de böyle kucağına oturdu mu?
Evet.
Bak.
Evet.
O da oradan baksın.
He. Hoppa işte böyle çok güzel. Kafanı kaldır ama kafanı. Kafanı kaldır.
Bugün
Çok hızlı değil ki.
Bak bu kadar işte, bu kadar.
Çok yavaş.
Bu kadar. Yavaşçık sallıyorum. Bak, çok hızlı değil. Değil mi?
tamam.
Tamam.
Bak çok güzel oluyor mu? Bak çok güzel ya.
Ay çok tatlı çok.
Güzel baba.
Yeter mi?
Evet.
Biraz daha hızlı sallayayım mı?
İnecek misin?
Tamam.
Evet.
Hadi.